Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatoş Çelik. Şu anda neredeyim? Mersin, Ayaş, Yemişkumu'ndayım arkadaşlar. Erdemli e, Ko- Sulama Kooperatifi Birliği Başkanımız e, Sayın İbrahim Tepe ile beraberiz.
Ayaş Sulama Kooperatif.
E, İbrahim Bey'in bahçesindeyiz şu anda. Evet İbrahim Bey, limonla, portakalla, mandaline dair her şeyi sizden bugün öğrenmek istiyoruz. Birincisi tezgahlarda beş yedi lira olmasının sebebi tarladan çıkışları, hepsini öğrenmek istiyoruz. Ne atıyorsunuz dibine gübre, e, ilaç olarak ne veriliyor, bu seneki verim nasıl, hepsini öğrenmek istiyoruz. Önce dibine verdiğiniz gübreden başlayalım.
Gübremizi veriyoruz. Gübremiz e, ağaca gübreyi vermezsen zaten olmaz ama gübre de çok pahalı olduğu için yine de veriyoruz ama verimin de karşılığını alamıyoruz.
Evet.
E, şu anda para etmiyor. Belki marketlerde daha pahalıdır ama şu an tüccarlar para vermiyor. Tüccarları arıyoruz, önceki tüccarımızı. E, diyor ki daha alım alma durumumuz yok diyor. İleriye doğru ne olur belli olmaz diyor. Yani bunun bir nasıl olur, nasıl gider bilmiyoruz. Bir ihracatı yok.
Şu anda yok. Peki meyvenin şu an şu anda vermeye başladı mı meyve?
Şu anda şu anda tüccarlar almıyor.
Yani ağaçtan toplama var.
Şu an kesime gelik yerlerimiz var.
Kesime gelik yerler var ama tüccarlar yok.
Kesime, evet, tırfandamız çıktı şu anda. Tırfanda olarak çıkıyor. Aslında tırfanda değil de tabii bir limon cinsi daha var. O limonun sayesinde bu da düş, para etmiyor, düşüyor. Ama o limondan bu daha kaliteli.
Evet.
Bunun kalitesi daha güzel.
Mandalin dökülmüş İbrahim Bey. Biz az önce gördük. Mandalinin durumu nasıl?
Mandalin öyle bizde fazla yok.
Fazla yok.
Mandalin, mandalin mi?
Para etme durumu nasıl biliyor musunuz?
Aynı narenciyenin hiçbiri para etmiyor.
Etmiyor. Şu an narenci olarak
Şu anda ya Türkiye'de para etmeyen tek şey limon, narenciye.
limon. Aslında biz tezgahlarda çok pahalıya alıyoruz.
Biz bunu geçen yıl dört liraya satıyorduk zaten, üç liraya satıyorduk. Şu anda o para etmiyor.
Aynen anladım. Ee, peki yaprak gübresi veriyor musunuz?
Yani bunun ilacını, gübresini falan tabii ki daha dün ilaç attık buraya.
Gübrenin çuvalıyla alakalı bir e, fiyat iki yüz lira.
Çuvalı iki yüz lira. kırk kilosu iki yüz lira.
Peki sen kırk kilo limondan iki yüz lira alabilecek misin?
Benim attığım kırk kilosu iki yüz lira. Ben o parayı alamıyorum şu anda.
Alamıyorsun.
Yani onu da atmasak verim alamıyoruz.
Onu da atmasan verim alamıyorsun. Yani yetkililere,
Bakalım nasıl olacak. Yetkililerden yani bu limonun ihracatının açılmasını istiyoruz.
Tarım Bakanımıza falan söylemek istediğiniz, iletmek istediğiniz.
Tarım, Tarım Bakanlığı zaten hiç görmüyoruz. Limonla narenciyeyle ilgili hiçbir şey demiyor. İşte fındık şu fiyat, işte çay bu fiyat, fındık fıstık bu fiyat. Bunlara teşvik vereceğiz. E bize de verin kardeşim ya.
Evet.
Bize de verin.
Evet İbrahim Bey, e, bir sonraki yerde yeniden bir araziniz falan olduğu zaman limon ve portakal dikimi düşünüyor musunuz?
Kesinlikle düşünmüyorum.
Düşünmüyorum.
Zaten olanın da keseceğiz böyle giderse. Yani bakmazsak kuruyacak zaten.
Ha, anladım.
Şimdi ben buna gübre atamazsam kuruyacak.
Evet.
Suyumuz, suyumuz doğru dürüst gelmiyor zaten.
Evet.
Pompayla basıyoruz. Günlük bir buçuk milyar para yakıyor pompa.
Evet. Avokado ekimi yaptınız mı hiç?
Avokado şu anda yani buralarda başladı.
Başladı.
Bayağı.
Sence fiyat olarak nasıl?
Avokado şu an gideri iyi.
Şey, bakımı nasıl, zor mu İbrahim Bey?
Verimi de iyi. Bakımı bunun, bunun yanında hiç yok.
Bakımı az ama verimi güzel diyorsun.
Evet, para parası da güzel, verimi de güzel.
Anladım.
Şu anda işte ejdere döndü bazıları. Bazıları e, avokadoya döndü. Ama ben bunu kesip de onun yerine hemen avokado dikemem.
Yani ağaçlar da güzel yetiştirilmiş aslında.
Evet.
Hani yemyeşil gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle biraz kamerayı yaklaştırdığımız zaman verimi de.
Yani.
Bunun cinsi ne biliyor musunuz Mehmet Bey?
Yani. Bu küt diken yedi veren.
Küt diken yedi veren limonumuz.
Bunun bir de işte şeyi var. Mayer cinsi var. Şu an o e, şeyde e, Mayer, bak Mayer cinsi var bir de.
Evet, sararmaya başlamış bakın. Evet, bu ilk ağza.
Mayer cinsi zaten e, para etmez. Limona da benzemez yani.
Ha, anladım.
Ama Ağustos'ta kesimi başlıyor onun.
Anladım.
Ağustos'un ilk haftalarında kesimi başlıyor.
Evet.
Bu daha yeni yeni şu anda kesime geldi.
Evet. Başkanımıza teşekkür ediyorum bana eşlik ettiği için. Ee, şimdi buradan durağımız Mut arkadaşlar. Ee, yorum yaparak çiftçiyi destekleyebilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Yorum ve beğenilerinizi bekliyoruz. Sağ olun başkanım. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.